Hepinize merhaba. Bugün birbiriyle ilgili iki konuyu ele alacağız. İlki İsrail'in işgaline gerekçe yaptığı güvenlik sorunu kavramı. İkincisi de Türkiye'den Esad'a yapılan İsrail'le işbirliği yürüttüğü şeklindeki suçlamalar. Halbuki Esad'dan İsrail'le işbirliği yapmasını isteyen bizzat A K P hükümetiydi ve reddedildiği için de Esad'a düşman olmuşlardı. Peki o işbirliğini kim teklif etmişti? Ne zaman, nerede, nasıl yapmıştı o işbirliği teklifini? Bugün onu konuşacağız. Başlayalım. Ama önce kanala abone ve üye olmayı, katıl ve teşekkür tuşlarına basarak kanala destek vermeyi unutmamanızı önemli rica edeyim. İsrail Başbakanı Netanyahu Suriye'deki işgali sürdürmeyi şu sözleriyle gerekçelendiriyor. Diyor ki, İsrail'in güvenliğini sağlayacak başka bir düzenleme bulunana kadar bu önemli noktada kalmaya devam edeceğiz. Evet, yani işgal ettikleri Suriye topraklarında kalmaya devam edeceklerini dünyaya ilan etmiş oluyor. Bu arada H T Ş lideri Colani de Suriye'nin İsrail'e saldırılar için kullanılmasına izin vermeyeceklerini söylüyor ve ekliyor. İsrail'in gerekçesi Hizbullah ve İran'ın varlığıydı. Bu gerekçe ortadan kalktı. Colani aslında böylece İran ile Hizbullah'ın İsrail ile H T Ş'nin ortak düşmanı olduğunu da teyit etmiş oluyor. Ki İsrail'in Şam, Şam'a dayanmasına rağmen hala H T Ş'nin sessiz kalması da işte bu nedenle. İsrail için güvenlik sorunu saldırganlığın ve işgalin hem gerekçesi hem de perdesidir. Çünkü İsrail'in aslında bir güvenlik sorunu yok. Tersine İsrail'in komşularının güvenlik sorunu var. Çünkü İsrail saldıran, Filistin dahil komşuları ise savunan durumdadır. İsrail'e karşı açılan savaşlar temelde bir savunma savaşıdır. Çünkü ilk saldıran, işgal eden, yayılan, başkasının toprağına el koyan ve doymayan, sürekli genişleme peşinde olan İsrail'dir. Dolayısıyla bu genişlemeye karşı yetmiş yılda açılmış tüm savaşlar gerçekte bir savunma savaşıdır. Arap-İsrail savaşları da, Hizbullah'ın İsrail'e saldırıları da, Hamas'ın Aksa tufanı da, Husilerin eylemleri de, İran'ın füze saldırısı da özü itibariyle son tahlilde savunma düzlemindedir. Çünkü İsrail hep saldıran taraftır. Şimdi de bin dokuz yüz altmış yediden beri işgal ettiği Suriye toprağı olan Golan Tepeleri üzerinden genişlemeye uğraşıyor. Bu sonuca yol açanlar ise tarihsel kabahatlerini örtmek için Esad-İsrail işbirliği propagandasına soyunuyorlar. Örneğin Ahmet Davutoğlu, Baba Esad ve oğul Esad İsrail'e tek kurşun atmadı diyor. Hani sanırsınız Ahmet Davutoğlu Başbakanlığı döneminde Filistin davası için İsrail'i füze yağmuruna tutmuştu.
Siyasal İslamcıların benzer tutumlarını İran konusunda da yaşamıştık. Anımsayın, İran'ın İsrail'e füze saldırısını danışıklı dövüş diye küçümsemeye, damgalamaya kalkmışlardı. Oysa Suriye İsrail'e tek kurşun atmadı ya da İran'ın İsrail'e saldırısı göstermeliktir türünden bu siyasi açıklamalar hem peki sen ne yaptın sorusunu doğuracaktır ama hem de aslında doğru değildir. Bakınız, H T Ş lideri Colani'nin İsrail'in gerekçesi Hizbullah ve İran'dı, bu gerekçe ortadan kalktı şeklindeki açıklaması bile tek başına Esad-İsrail işbirliği iddiasının doğru olmadığını ortaya koymaya yetmektedir. Çünkü İsrail'e tek kurşun atmadığı iddia edilen Esad'ın yönettiği Suriye, İsrail'e karşı direniş cephesinin tam göbeğiydi. Öyle olduğu için de Amerika ve İsrail Esad yönetimini yıkmak ve Suriye'yi parçalamak istiyordu. Davutoğlu bugün Esad-İsrail işbirliği propagandası yaparken aslında en hafifinden tarihe karşı yalan söylemektedir. Çünkü Esad'dan Golan Tepelerini vererek İsrail'le işbirliği yapmasını isteyen bizzat kendisiydi. Şimdi o dosyayı, yani Davutoğlu'nun Esad'a götürdüğü Golan Tepeleri dosyasını açalım. Davutoğlu'nun İsrail'le işbirliği tavsiye ettiğini bizzat Beşar Esad kendisiyle görüşen C H P heyetine açıklamıştı. Heyetteki eski Hatay Milletvekili RefikEryılmaz'ın iki bin on iki yılından itibaren çeşitli gazetelerde yer alan aktarımlarını, aktarımlarını hatırlayalım. Esad o aktarımlara göre aynen şöyle demişti. Davutoğlu ile yaklaşık bir buçuk iki saat görüşmemiz oldu. Bu görüşmemizde bana söylediği tek şey Obama şunu istedi, Obama bunu istedi şeklindeydi. Yani Obama'nın talepleriyle yanıma geldi. Peki neler miydi Obama'nın talepleri? Eryılmaz aracılığıyla yine Esad'dan dinleyelim. bir. Suriye Golan Tepelerindeki haklarından vazgeçecek. iki. Suriye Hizbullah'a verdiği desteği geri çekecek. üç. Suriye İran'la kurduğu stratejik ittifaktan tek taraflı olarak geri çekilecek. Ya karşılığında ne vaat ediyor Obama'nın taleplerini Esad'a taşıyan Davutoğlu? Esad onu da şöyle anlatıyor. Eğer bunları kabul edersem beni Arapların lideri yapacaklarını söyledi. Görüyor musunuz? Stratejik e, Derinlik kitabının yazarı büyük stratejist Davutoğlu'nu. Esad'ın Arapların lideri olmasını sağlayacak, Erdoğan'ın da Orta Doğu'nun lideri olmasını sağlayacak. Evet, stratejik derinlik diye teorisini yaptı. O teori özetle Amerika'nın küresel düzeninin altında bir bölgesel düzen kurmaktı. Ama stratejik derinlik ne yazık ki Türkiye'yi komşularıyla düşmanlaştırdı, ülkemizi bölgede yalnızlaştırdı, cihatçı gruplarla işbirliğine sevk etti ve ülkemiz milyonlarca sığınmacının akınına uğradı. E sonra da o çukurdan ve bölgesel yalnızlıktan kurtarmak için hem Batı'ya hem de Körfez'e tavizlere yöneldiler. E bunu da şimdi büyük bir e, başarı diye pazarlamaya çalışıyorlar.
Özetle dün Amerikan Başkanı Obama'nın talebi olarak Beşar Esad'a Golan Tepelerini ver, İsrail'e anlaş diyen Ahmet Davutoğlu bugün Esad'ı İsrail'e tek kurşun atmamakla suçlamaya kalkıyor. Neden mi? E çünkü Erdoğan'a ve A K P'ye dönmek istiyor. Evet, bugünlük bu kadar. Dış politikada olguları analiz etmeye ve ufkun ötesine bakmaya devam edeceğiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, umutla kalın.